Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Bugün FIFA Mobile oynuyoruz. Ee, bu arada siz FIFA oynuyorsanız e, kaç gensiniz yorumlara yazmayı unutmayın. <clears throat> Şöyle hemen günlük girişimizi alalım arkadaşlar. Böyle antrenman bir şey çıktı. Ee, yedi seviyeyim. Şunu şöyle alalım. Elmas falan çıkacak biliyoruz herhalde. Bitti, tamam günlük görevlerimiz. <clears throat> Şuradan etkinliklerde ne var? Bu. Hı. Arkadaşlar bugün FIFA Mobile'de hesabımı tanıtacağım. Ve maçlar atacağız sizlerle. Bakın İbrahimovic'in falan var. E, Wanyama var. Frimpong var. Ve Junior Genim. <coughs> İnşallah beğenmişsinizdir hesabımı. Tutuslardan bedava bir şey verdi. Evet, ücretsiz. İnşallah karakter çıkar. Videoda karakter çıkıyormuş bir de. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şurada Aa, şurada bir tane daha ücretsiz varmış. Şunu da açalım. Bakalım inşallah güzel şey çıkar. Aga be, çıkmadı. Etkinlik dükkanı, tamam. <clears throat> İnşallah bugün bir milyon altınımız olur. Bugün bir karakter satıp bir milyon altına ulaşacağız. Oha! Lewandowski gelmiş bir milyona. Ee, başka bir milyonluk var. İnşallah ucuz bir karakter yok tabii ki de. Ee, şu oyuncularından şöyle satalım. Wanyama'yı satamıyoruz. sekiz milyon, bu bir milyon. İyi. Bunları satabiliyoruz. Bir dakika. Ha. Derecesini arkadaşlar şunu satalım. Ee, onun yerine ne yapalım? <coughs> Frimpong maçta oynuyor mu?
Transfer edelim. Tamam. <coughs> Transfer edildi arkadaşlar. Ve satıyoruz. Bir, bir milyona sattık arkadaşlar var ya. Ama dokuz yüz doksana satıyormuşuz aga be. Ama galiba evet bir milyon oluyor. Neyse görevlerden bir şey bitmiş. Şunu alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu totları da açalım. <coughs> Biraz bana altın verin. Altın ihtiyacım var arkadaşlar. Yıldız biletinden biraz ilerlemiş gibiyim. Lan aa, burada yüz üçlük veriyor bir tane ve yüz elli bin altın. İyi ama pazarda hala karakter satılmamış. Canlı etkinliklerden biraz maç mı girsem? Günlük antrenman. Bunlar ne? Jetonlar benim param yetmiyor ki. Yıkım serüvenleri. Şu takım. Bu ne? <coughs> Bunlar ne diyor? Ha, ha maçlar açacağım. Eee planlar görev modunda ne var? Neyse satıldı mı bakalım. O zaman arkadaşlar bu oyuncu satılsın, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar biz biraz maç yapalım şu anda. E, T nokta direktör modunda oynayacağız. Bu arada bu video biraz uzun olacak. Tabii o kadar da uzun olmayacak. Çünkü siz güzel izleyince. Aa, bu arada like istemeyi unuttum bak. Buraya kadar izleyenler hemen like sayısını biliyor ve öğreniyor. Bugünkü like sayımız geliyor. Geliyor. yirmi like yok. Evet yirmi like arkadaşlar. Arkadaşlar onun karakterleri de iyiymiş. Eğer bu videoya yirmi like gelirse FIFA'yı devam edeceğiz. Top bizden başladı galiba, evet. Hadi. Tümünü temizle.
Şu an ben neden oynayamıyorum? Tamam. Arkadaşlar şu anda maçtayız. Arkadaşlar maç çok uzun süreceği için maçtan ayrıldım nedense. Çünkü ayrılmak istedim. Şarjım bu arada iki, birazdan videoda biter. Şu anda o karakterin satılacak ve bugün videonun başta artık ne bileyim bilmem. Ve hadi inşallah satılır. Ee, çünkü satılsa iyi olabilir. Ondan satılmış değil mi? Ya abi ne zaman satılır? Neyse arkadaşlar bu satılana kadar o zaman video bitsin. Bugün yeni bir karakter sattık. FIFA'ya başladık. Aman görüşürüz.